Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'ta çok kötü bir video. Arkadaşlar mücadele videoları kötü bir video olduğu için değil. Sadece ödülü iyi değil arkadaşlar ya. Yani buradan Supercell bu videoyu izliyorsa gerçekten selamünaleyküm ilk başta. Ee, canım benim, artık şu ödül kısmına yani ya bir kostüm ya bir karakter ya bir elmas, yani artık bir şey ver ya. Yani bıktım arkadaşlar, oyun simgesi sprey. Bu ne anasını satayım. İşte bizim de izlenmediğimiz bundan yani. Yani arkadaşlar sonuna güzel bir ödül verse biz niye izlenmeyelim? Ne güzel video aç. Ama yine de bak gerçekten videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten eğlenmezseniz gelin benim yüzüme tükürün. Yani güzel editler yaptım ve konuşmam falan çok iyiydi arkadaşlar. Ve Mortis Show, yani sadece Mortis'le beraber de yapmazsın be hacı. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyip like'ınızı atıp bir de kanala abone oldunuz. Teşekkür ederim. Ama bu arada arkadaşlar şu şu anda ekrana bana dün abone olan arkadaşların isimleri şu anda çıktı. Onlara gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Adamsınız arkadaşlar, seviyorsunuz. Hocam bu arada orada bir gördüm yani bana da eskiden abone olup şu an abone oldum yazanlar da var. Onları almayacağım bak. Hile yapmayın ha. Yeni abone olanları alıyorum. Sizler de arkadaşlar abone olup yorumlar kısmına abone oldum yazarsanız yarınki videoda ekranda sizin profiliniz çıkabilir.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi mücadele geldi ve mücadelede mega takımın mücadelesiymiş arkadaşlar. Hocam toplamda iki dört tanecik map'imiz var arkadaşlar ve, ve dört tane yenilgi hakkımız var. Oğlum bu map'lerde niye böyle değişik değişik şeyler var lan? Ama galiba Supercell bir değişiklik olsun demiş ya.
Bıktık ya.
Arkadaşlar burada da mücadele ödülü olarak oyuncu simgesi veriyor. Yani bir tane kostüm verse şaşacağım artık Supercell duy ses mi yav? Arkadaşlar mücadeleyi Arin'le beraber yapacaktık ama Arin yanlışlıkla bir maç girmiş. O yüzden bir biz maç gireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da Arin'i alacağız hacı. Ha bu arada sadece Mortis Challenge yapacağım. Bu map'in üçüncü maçında görüşmek üzere. Arkadaşlar hayatımda bu kadar hızlı biten maçlar görmüyorum hacı ya. Hocam maçlar oğlum bu map'te de Dynamike almasın ya. Şu hıza bak, adam Dynamike'la bizim de. Yani arkadaşlar şu Dynamike bize vurmayı başarırsa gerçekten ellerinden öpeceğim. Hocam selamun aleyküm. Ananı. Ya bak yine video kaydına girdim, duvarı yalıyorum. Oğlum ne yalaması lan? Yemek pardon arkadaşlar, yanlış anlamayın. Tövbe tövbe. Arkadaşlar selamünaleyküm. Oğlum bir Mortis Show yapamadık. Gerçekten Dynamike de bana değdirmeyi başardı. Ellerinden öpüyorum Dynamike diyeceğim. Arkadaşlar burayı da güzel bir şekilde kazanmayı başardık. Üçüncü zaferde görüşmek üzere demiştim. Mükemmel arkadaşlar. Buradan da küçük bir mavi kutumuz var. Mükemmel ya. Seviyorum bu Supercell'i. Arkadaşlar yani ilk defa bu mücadeleleri böyle hıp hızlı bitiriyorum. Oğlum ne biçim bitiyor lan bu mücadeleler. Arkadaşlar öyle bir çabuk bitiyor ki. O ananı satayım. Başımıza taş yağacı diyorlar ya, işte bundan bahsediyorlarmış arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan burada? Arkadaşlar ne yaşıyoruz? Allah. Hop selamünaleyküm. Ultiyi kullanmadı. Pardon abi. Pardon abi. Tamam en iyi sensin. Allah şefa mı versin? Arkadaşlar bizim Discord. Yani bizim Discord. <laughs> Discord'a gelin arkadaşlar ya. Hocam selamun aleyküm.
<laughs> Arkadaşlar bütün devam hocam, devam devam devam. Bir şey demeyeceğim, bir şey demeyeceğim. Yine başımıza taşlar yağıyor arkadaşlar. Sırtı Allah. Allah. Tamam, selamun aleyküm. Birazdan aleyküm sen babayı göstereceğim ben birazdan. Hocam. Hocam. Oy Arin arkadaşlar altmış K olduğunu belli ediyor ya Arin. Burayı da güzel bir şekilde kazandık. iki yüz elli tane jetonumuz. Ne yapacağız biz bunları acaba? Mükemmel ya, mükemmel. Arkadaşlar bu mod gerçekten öyle bir değişik ya abi. Bu nasıl bir mod hocam ya? Arkadaşlar ne olduğu bilinmeyen bir modda, yani düşünsenize bu kupa kasma modu oluyormuş. Vallahi çok değişik arkadaşlar. Kimin ne yaptığı belli değil. Oğlum rakibin Surge nerede lan? Arkadaşlar selamun aleyküm. Hop selamun aleyküm. Arkadaşlar vuruyorum vuruyorum. Ya can topluyorum ya ölüyorum bu. <laughs> Hadi, hadi hocam hadi yaparız. yüzde otuz üç çok güzel abi. yüzde otuz üç güzel. Tamam, bizim Arin de orayı indirdi hocam. Selamun aleyküm diyeceğim birazdan. Hop ultiyi gönder bakayım. Mükemmeldir detay ya. Hocam oha çüş. Ya reis. Oy güzel aldım. Güzel güzel güzel. Hocam ben de burayı alayım. Oo. Hıp hızlı. <laughs> Şu bizim Gale'in keyfi yerinde hocam ya. Hop selamun aleyküm. Adım Azrail arkadaşlar, şimdi win'i alacağımızı garantiledik mi? Şimdi birazcık Mortis Show yapmam lazım. Çünkü şu ana kadar daha bir şovluk görmedim hocam. Lan bitirmeyin bitirmeyin bitirmeyin. Bit Allah kahretsin. Oğlum video sekiz dakika olmazsa o sona koyduğum şey tüm bu çocuklar yüzünden. Benim bir hatam yok arkadaşlar. Arkadaşlar Arin burayı kayda almamı istedi. Gerçekten çok pro oynamış hocam. Yani gerçekten mükemmel. Yani adam burada bu proluğu gördükçe salmaya başladı arkadaşlar. Hocam Arin'i görüyoruz. Arin tekrar geldi. Mükemmel bir ulti. Of of of. Yargı hocam. Yargı yargı yargı. Ben de burada ölüyorum. Arkadaşlar Arin daha da bitmiyor hocam. Devam ediyor. Hocam onu da atıyor hocam. Hocam Arin neler yapıyor hocam. Hocam Arin'i bir sallayın. Arkadaşlar şimdi de beni izleyeceksiniz hocam. Hocam sıra Musti geliyor hocam. Selamun aleyküm. Bir de bekliyorum, artistlik yapıyor. Hocam burada da iki tane kantra karşı mu? Evet Arin orayı görmedik. Hocam arkadaşlar buradan hemen Musti Show. Musti Show selamun aleyküm baba diyor ve gözlüğü takıyor hocam. Arkadaşlar son maça kadar geldik acı. İnşallah bu maçta da win alacağız. Oğlum bayaktan belli Arin hazır hazır veriyordu. Şu an hazır vermedi. Neyse hocam. Arkadaşlar oha. Arkadaşlar bak bayak Shelly'e dalıyorum. Shelly'e ulti atıyorum. Yemin ederim kafayı yedim. <laughs> Hocam bu sefer de Bull'a karşı bir şeyler yapacağım. İyi izleyin arkadaşlar. Bull'un aklını almazsam. Hop selam. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Ayı.
Aha ayı dedik de ayıyı da atmazsın be reis. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin. Oğlum abi tamam abi. Abi en iyi sizsiniz abi. Oğlum sakin ol. Ayı dedik diye yani bu kadar sinirlenmeye gerek yok hocam. Hop selamun aleyküm. Arkadaşlar ya abi üçü bir arada dursa üçüne beraber ulti atacağım da bak. Terbiyesiz ayı ya bak. Lan ne yapıyor bu çocuk? <laughs> Oha! Lan. Hop selamun aleyküm. Hop hop hop. Ya. <laughs> Abi yargı yargı. Hocam yargı diyorsun ne diyorsun? Hocam yargı diyorsun da ne diyorsun hocam? Lan bu ayı ne yapıyor öyle geziyor? Ayı olayı ya. Hocam arkadaşlar ya bak üçü bir arada dursa gerçekten mükemmel şeyler yapacağım. Neyse ben ya ayı bak ağzına oha bu sınırsız ulti atıyor hocam. Arkadaşlar ben bu ben bu ayıya birazdan söyleyeceğim. Bırakın bana. Hop selamın. Ya. <laughs> Arkadaşlar let's go bak on puan fark var aramızda. Üçümüz beraber bir anda ölürsek G G'yiz. Uy abi yargı dağıtıyorum ha ben de. Hocam ben de az değilim ha. Arin bir şeyler yap. Al şu ayıyı. İki tane. Lan şu ayıya vurun artık. Hayır. Aha vallahi değdi lan. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ayı ola ayı ya. Hocam ne yapıyor bu? Oğlum ne yapıyor bu? E, Bunu her gördüğümde geziyor. Abi ama bir tane yargı dağıttım ki öf dersiniz arkadaşlar. Hocam buradan yıldız oyuncuyla beraber tebrikler, mücadeleyi kazandınız falan fişten artan Milan. Arkadaşlar buradan da burayı uy oo! Hocam sen bir K gelir. Bu ne demek oluyor? Semi bir K yap Musti diyor bu Supercell. Oyuncu simgemizi de aldık acı. Buradan da hocam buradan hemen takalım takalım. Nerede hocam? Uy bayağı bir yakıştı ha. Helal olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Arine ve Krova'da çok çok teşekkür ederim. Adamsınız. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.